Dedim Apo'ya gideceğim, siz geldiniz.
Evet.
Bakarız. Bakarız ondan sonra söyleriz, olur mu?
Bunu doktoruna danışarak yaptırsan daha iyi olur.
Aşı mı?
Evet.
Tamam.
Belki ilacının dozunu ayarlaması gerekir. Tamam mı?
Tamam.
Çünkü bu da antiviral bir ilaç ya. Aşının Bu kadar değil mi çadırlarda?
Hüseyin Demir. Hüseyin 2037 mi telefon?
Herhangi bir ilaç kullansak bunun yan etkisi var mı?
Omzunu açacaksın.
Evet, omzunu mu açacak?
Gömleği şöyle şuradan indir.
Arkadaşlar bakın ben 2 saat boyunca randevu alamadım aşı için. Aşı ayağınıza kadar gelmiş. Aşınızı yapın.
Yok şeyden değil. Oraya geldiğimizde problem değil. Başka bir köye gidiyoruz. Şimdi orada karanlığa kalmayalım diye. İşimiz burada çabuk.
Sadece bu mu? Sağ ol.
Allah razı olsun devletimizden. Allah zeval vermesin inşallah. Devletimizden memnunuz. Biz Türk bayrağının altında yaşıyoruz. Çalışıyoruz burada. Tarım işçisiyiz. Çok iyi. Buraya gelmişsiniz, emek vermişsiniz. Allah razı olsun sizden. Ya onlara tavsiye ediyoruz. Yani devletimiz bu imkanı sunmuş. Ücretsiz buraya kadar, ayağımıza kadar gelmişken yapmaları gerek. Çünkü bu iyi bir şey. Çünkü örneğin başka kişi yapmasa ben yapsam öbürü bulaşır. Aynen yani bir anlamı kalmaz.
Allah devletimize zarar vermesin inşallah. Allah büyüklerimize Allah razı olsun. Yani çok çok teşekkür ederim. Yani herhangi bir ücret ödemeden devletimiz bakıyor. Sağ olsun, teşekkürler herkese, sağ olasın, teşekkür ederim. Biz çalışan bir işçiyiz burada. İmkanımız yok. Devletimiz buraya kadar sağlıkçılarımızı gönderdi. Allah onlardan teşekkür ederim. Allah razı olsun onlardan. Yani memnunuz. Çok teşekkür ederim abi.
Allah devletimizden razı olsun. Buraya kadar geldiniz. Hiç zahmet görmedik. Bu kadar. Uğraşmamıza gerek kalmadı. Allah razı olsun.
Yani Eskişehir'de İl Sağlık Müdürümüzün öncülüğünde hızlı bir şekilde aşılamaya devam ediyoruz. Tüm sağlık çalışanları yer, zaman, mekan gözetmeden özverili bir şekilde aşılama yapıyor. İnsanlardan da beklediğimiz bu aşılama yönünde istekli olmaları ve bizim işimizi kolaylaştırmaları. İnşallah hızlı bir şekilde toplumsal bağışıklığı sağlarız. Biz sürekli devam ediyoruz. Hem köylerimize hem ilçe merkezlerinde belli noktalarda aşılamamıza devam ediyoruz. Bu toplumsal bağışıklık sağlanana kadar bu şekilde devam edecek. İnşallah hızlı bir şekilde bağışıklık sağlanır ve eski güzel günlerimize döneriz. Teşekkür ediyorlar. Genelde bize ikramlarda bulunuyorlar. Hani çünkü ayaklarına kadar bir hizmet getiriyoruz. Hem onlar aşılansın hem onların sağlığı için, toplumsal sağlık için. Genelde olumlu dönüşler alıyoruz. Hani devletimizin çalıştığı yönünde, hizmet geldiği yönünde güzel geri dönüşler sağlıyorlar bizlere.
Her yer. Bak bu batıda köye git, Pakettaş. Sağlık ocağı. Bazı istasyon. Orada.
Bilmiyorum valla, beni aramadı, haberim yok. Ben buradayım, bu sağlıkçılar burada.